Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız herkese merhaba. Bugün cilt bakım ürünlerime beraber bakacağız. Bakalım ben neler kullanıyorum, neleri ne zaman kullanıyorum. Bu videoyu kısa planladım. Yani on beş yirmi dakikalık bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. İsterseniz sorduğunuz ürünler hakkında da detaylı bir video çekebilirim. Şimdi başlayalım. Öncelikle şöyle bir Polo Smart'ın, elektronik üründen başladım bu arada. Polo Smart'ın şöyle bir ürünüm var. Hem temizleyici olarak kullanabiliyorsunuz. Burada iki tane başlığı var. Şu yine böyle yumuşak oval bir şekilde hareket ediyor. Bunu hiç kullanmadım. Ee, şu da masaj aleti. Şöyle topçukları var dört tane. Bununla genelde haftada bir olarak cildimi temizlemek için, gözeneklerimi açmak, siyah noktalarımı gidermek için kullanıyorum ve etkili olduğunu düşünüyorum. Bu birinci ürünümüz olsun. Bu benim asla vazgeçemediğim, yaklaşık altı yıldır falan kullanıyorum. Hatta sekizi vardır. Ee, yani hem aslında elim için almıştım ben bunu uzunca bir süre önce. Hatta bahsetmişken süreyim. Elim için almıştım ben bunu ama daha sonra yüzüme uyguladığımda da yüzümde de gerçekten e, çok güzel etkiler yarattığını gördüm. Özellikle makyaj yapacağım günlerde bunu kullanmaya özen gösteriyorum. Çünkü hiçbir zaman kusma yapmıyor. Gerçekten çok güzel bir baz oluyor. Benim cildimle bütünleşti. Şimdi bir sonraki ürünümüz, şundan bahsedeyim. Balgium'un güneş kremi. Bununla ilgili bir hikaye paylaşacağım bu arada. Paylaşmışımdır muhtemelen siz bu videoyu izliyorken. Bu güneş kremi şu anda da yüzümde olan güneş kremi. Fondöten yok. Sadece güneş kremi kullanıyorum. Ve gerçekten çok etkili. Ton eşitliyor. Genelde cilt bakımı yaptıktan sonra da bu güneş kremini kullanıyorum. Çünkü herhangi bir antialerjik madde içermediği için zaten vegan bir içerik, bitkisel bir içerik. Herhangi bir antialerjik madde içermediği için rahatlıkla yüzünüze cilt bakım sonrasında uygulayabilirsiniz. Benim mihenk taşlarımdan bir tanesi. Şimdi gelelim, şuradan çıkartayım. Yüz yıkama jellerime gelelim. Şimdi ben de bir tane Yves Rocher'in şöyle hassas ciltler için sütlü köpük temizleyicisi var. Bunu çok seviyorum. Kokusu gerçekten çok güzel ve özellikle de böyle e, o köpüksü hissiyatından sonra yüzünüzü yıkadığınızda kalan o freşliği çok seviyorum. Böyle bir mat bir bitiş sağlıyor yüzde. Çok hoşuma gidiyor. E, bunu da aslında tatile çıkarken almıştım. Çok fazla kullanamadım. Sivilcelilere özel galiba bu. Öyle biliyorum. Temizleyici yüz yıkama jeli olarak geçiyor bu. Hem yüz hem de göz için kullanabilirsiniz. Bu da etkili. Beğendim. Küçük seyahatlerimde yanıma bunu alıyorum.
Ve şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Bu Maruderm'in normal e, yüz ve vücut yıkama jeli olarak geçiyor. Hatta vücutta kullanılıyor mu bilmiyorum ama ben şu an bunu banyoda tutuyorum. Çünkü vücudumdaki aktif sivilcelere de çok iyi geldiğini fark ettim. Büyük boy olması çok büyük avantaj. Bunu çok seviyorum. Ama benim asla vazgeçemediğim o ürün Maruderm'in bu yağ bazlı temizleyicisi. Dördüncü paket falan galiba. Yani gerçekten o makyajı, özellikle de bu waterproof maskaraları çıkarmakta gerçekten üstüne yok. Bende Kiko'nun bir tane waterproof maskarası var. İllallah bir şey yani. Sürdükten sonra üç gün çıkmıyor yüzden, öyle bir maskara. Bu onu bile temizliyor. Gerçekten müthiş bir ürün. Bu dediğim gibi bilmiyorum kaçıncı paket Allah bilir yani. Bayılıyorum. Evet, yüz yıkama jellerimiz bu şekildeydi. Biraz uzaklaştırayım bunları. Şimdi gelelim toniklerime. Şimdi bende üç tane tonik var. Evet, başka yok. üç tane tonik var. Bir tanesi aydınlatıcı yüz toniği. Bunu gün içerisinde kullanabilirsiniz. Sabah ve akşam olmak üzere. Ben zaten bayağı bir azalttım. Fark etmişsinizdir. Diğeri Skin dört yüz birin salisilik asit içeren toniği. Bu toniğin de zaten azalmasından anlamışsınızdır. Bununla ben Korelilerin yaptığı bu yüzde maske yapıp onun üzerine de kil maskesi sürdükleri bir rutini yapıyorum ve gerçekten gözeneklerime ve siyah noktalarıma çok iyi geliyor. Diğeri de haftada iki kullandığım. Bu arada salisilik asiti haftada bir kullanıyorum. Glikolik asiti de haftada iki defa kullanıyorum. Bunların da aynı güne gelmemesine dikkat ediyorum. Bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Hangi ürünleri bir arada kullanmamalısınız. Glikolik asit içeren toniğimi de haftada iki defa kullanıyorum. Bunu sadece bir pamuk yardımıyla yüzünüzü sildiğiniz zaman uzun vadede o komedonların ve siyah noktaların geçtiğini göreceksiniz. Şimdi kremlerimden devam edeyim. Kremlerimden devam edeyim. Şimdi daha sonra serumlarıma geçeriz. Şimdi bu yeni aldım. Maruderm'in kremi. Netlemiyor niye? Şöyle, evet. Rice Bright Moisturium Krem diye geçiyor. Ee, çok uzun vadeli kullanmadığım için bununla ilgili çok yorum yapamayacağım şu an. Bir iki defa kullandım. Ee, bitişi güzel, o verdiği hissiyatı güzel, nemi de güzel. Ama tabii uzun vadede kullandığım zaman neler olur onu zamanla göreceğim. Bununla ilgili çok bir şey söylemeyeyim. Bir diğeri L'Oréal Paris'in Yaş Uzmanı Gündüz Kremi. Bu gündüz kremini kullandığım zaman ki görüyorsunuz doluluğunu. Şöyle bir doluluğu var. Hemen bende sivilce yapıyor. Yani böyle küçük minik minik ucu beyaz sivilcelerden. O yüzden bunu kullanmayı bıraktım. Kokusu gerçekten çok güzel ama benim cildimle anlaşmadı. Diğeri de L'Oréal Paris'in yine yaş uzmanı retinol içeren kremi. Bu retinol içeren kremi de retinol serumum var. Onu kullandığım zaman kullanıyorum. Haftada bir kullanıyorum. Bu sebepten ötürü biraz azaldı.
Ama kokusu gerçekten çok güzel ve gece bunu sürdüğümde verdiği hissiyatı size anlatamam. Güneş kremim kalmış burada bir tane daha. Bunu da yeni aldım. Yine Maruderm'in. Bu arada Maruderm'e takmış gibiyim. Sponsorluk almadım. Daha bin takipçim var. Bu da Maruderm'in elli S P F'lik güneş kremi. Açıkçası çok beğendim. Şimdi şöyle bir göstereyim size ürünü. Kısaca. Çok sürdüm bu arada. Şu komple elime sürebilirim. Bu yeterli olur. Şu ton eşitlemesine bakar mısınız? Benim cildim yara bere içindedir. Özellikle kollarım kızartma yaparken hep yakarım cildimi. Bakın. Çok iyi. Bayılıyorum buna. Yani şöyle farkı görebilirsiniz. Evet. Bu da böyle bir güneş kremi. Şimdi gelelim serumlarımıza. Kafein içeren serum, red peeling, hyaluronik asit, niasinamid asit. Dur, bunlar başka bir şey. Bunu çıkartma. Evet. Şimdi Koreko'nun kafein ampulü var. Bu kafein içeren ampulü genelde gece yatmadan önce göz altıma ve göz çevresine uyguluyorum. Evet, o gözaltı morluklarını engellediği söyleniyor. Şu anlık bir etkisini göremedim ama henüz daha az kullandım. O yüzden yeni olduğu için uzun vadeli bir yorum yapamıyorum sizlere. Bu Maruderm'in retinol içeren kremi yüzde sıfır nokta beş. Ben ilk deneme olduğu için yüzde sıfır nokta beşlik olanı tercih ettim. Yani cildimle anlaşacak mı, anlaşmayacak mı? Bir herhangi bir kızarıklık yaratacak mı? Retinol çünkü biliyorsunuz aslında hassas ciltler için özellikle zararlı olabilecek maddeler içerdiği için aktif ürünleri genelde dikkatli kullanmak gerekiyor. Ben de o yüzden bu şekilde tercih ettim. Herbaderm'in salisilik asit içeren e, serumu var. Bu serumu da normalde bu salisilik asitli maske yaptığım zaman, bu arada yeni yaptığım cilt bakımında onu da şuraya buraya bırakırım. Bunu yaptığım zaman genelde bu serumu kullanıyorum. Çünkü iki tane aynı maddeyi bir araya getirdiğiniz zaman bir reaksiyon göstermez. Ee, ama iki farklı maddeyi, özellikle iki aktif bileşenli maddeyi bir araya getirdiğiniz zaman cildinizde reaksiyonlara sebebiyet verebilir. Yine Maruderm'in C vitamini serumu var. Ben Maruderm markasından çok memnunum. Genelde bu tarz markalar, yani başka markalar kullandığım zaman cildimde siyah noktalara ve sivilcelenmelere sebep oluyor. O yüzden ben de hazır bulmuşum bu markayı. Bu markadan devam ediyorum. Bunu da Voop'un niasinamid serumu. Yani çok memnun kaldım ve gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Hem gözeneklerde hem de o siyah noktalarda.
Bence onda on bir ürün. Bu da yine Maruderm'in aydınlatıcı serumu. Bunu da günlük bakım rutinime ekledim ve onu da kullanıyorum. Bundan da gayet memnunum. Diğeri L'Oréal Paris'in yine Revitalift Filler. Hyaluronik asitli serumu. Şunu size okumaya çalıştım ama olmadı galiba. Bu da yüzde bir buçuk saf hyaluronik asit içeriyor. Bunu da gerçekten çok beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. <clears throat> Çünkü bende bir tane de Maruderm'im var. Bu da yine hem hyaluronik asit hem de kolajen içeriyor. Bu da güzel. Ee, ama tabii bu ikinci kutuma geçtim. Ondan önce bunu aldım. Sonra bir daha ona döndüm. Bu da Voop'un Red Peeling Serumu. Bunu da günde bir defa kullanmanız yeterli. Özellikle ellerinize kullanmanız kesinlikle öneriyorum. Yani şöyle aldım mesela. Göstereyim size. Yüzüme bu arada daha yeni cilt bakımı yaptığım için bu kadar aktif bir ürün sürmemem gerekiyor. Hem buhar banyosu hem siyah nokta temizliği falan. Yani bu hissiyatı da çok güzel, yumuşacık yaptı şu an elimi. Bayıldım. Şimdi en son kalanlar kil maskelerim. Şimdi ben de Dermokil'in kil maskeleri var. Şöyle iki tane, hatta bundan bir tane daha vardı ama onu bulamadım. Bu da Dermokil'in yine kil maskesi. Herhangi bir fark var mı şunlarla bunun arasında diye soracak olursanız hiçbir fark yok. Renk haricinde. Yani bunların rengi kahverengi. Bunun rengi de pembemsi. Göstereceğim size hemen. Açabilirsem. Düşecek. Oh, evet. Şöyle. Kutunun da yarısı boş bu arada, haberiniz olsun alacaksanız. Güzel mi? Güzel. Renk olarak güzel. Sürdüğünüz zaman böyle tatlı e, bir renk oluyor. Diğerleri de kahverengi ama herhangi bir fark var mı sonuca baktığımızda? Hayır, herhangi bir fark yok. Ben de Xiaomi InFace'in şöyle bir cihazı var. Bu cihazı ben yaklaşık sekiz yıldır falan kullanıyorumdur. Şöyle bir şey. Niye açmadım? Ha, uzun basmam lazımdı. Low, high ve medium modları var. Çekiş gücü gayet iyi. Tabii bu elimi koymamam gereken bir yer. Şöyle göstereyim size. İşte böyle siyah noktaları çekiyor. Ben buna bayılıyorum. Asla şaşırtmadı beni. Ve başına hiçbir şey gelmedi. Çok enteresan. Benim normalde cihazlarımın başına hep kötü bir şeyler gelir. Şöyle iki tane daha başlığı var. Bu arada bunu genelde böyle alında, kaş hizasında falan kullanıyorum. Bir de şöyle burun kenarları için küçük bir başlığı var. Şöyle göstereyim. Bunlardan çıkan kiri de size gösteririm. Çektim fotoğrafını.
Bir de şöyle büyük başlığı var. Bunu da yanaklarım için kullanıyorum. Bunun aslında bir başlığı daha var. Ortası demirli hatta. Ama ben onu kaybettim. Neyse ki çok fazla kullanmıyordum. Önemli değil. Bir de şöyle cilt bakımında genelde üşenmezsem haftada iki defa yaptım. Normalde haftada bir defa da yeterli oluyor. Gua sha taşım var. Bu da doğal bir taş. Herkeste var zaten, bunu biliyorsunuz. Benim cilt bakım rutinimde kullandığım ürünlerim işte bunlar. Toniklerim, serumlarım, kil maskesi ve diğer temizleyici ürünlerim. Peki sizler bu ürünleri kullanıyor musunuz? Hangi ürünlerden memnun, hangi ürünlerden memnun değilsiniz? Bunlarla ilgili yorumlarda bana yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuz neyle ilgili olsun? Ben gece ve gündüz bakım rutinim gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Siz ne dersiniz? Böyle bir şey mi hazırlayalım yoksa başka bir video mu istersiniz? Yorumlarda buluşalım. Son olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.